Küçük bebek kamyonun çarpmasıyla bir anda yere savruldu. Minik ayakkabıları kanla kaplandı. Baba tarifsiz bir üzüntü içindeydi ve gözyaşlarına hakim olamadı. Bebeğin ölümünün ardından her gün fotoğrafına bakıyor ve mezarına gidip hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. İçindeki acı hiç dinmiyordu. Bu yüzden en sonunda çocuğunu hayata geri döndürmeye karar verdi. Bir gece kimseye fark ettirmeden mezarı açtı. Bebeğin cansız bedenini yavaşça kucağına aldı. Ardından yeni bir mezar yeri kazıp orayı taşla işaretledi. Çok geçmeden toprağın içinden bebeğin minik eli dışarı uzandı. Fakat bu dönüş artık bambaşka davranışlara işaret ediyordu. Yeniden hayata kavuşan bebek sessizce eve döndü ve babasının tıbbi alet çantasından neşteri çaldı. Anne bebeği bir yetişkinin giysilerini anımsatan tuhaf kıyafetler içinde görünce gözlerine inanamadı. Tam o anda bebek elindeki neşterle annesine saldırdı. Çaresiz kadın ne yapacağını bilemeden geri çekilmeye çalıştı. Ertesi sabah baba evin içinde yerdeki garip siyah izleri fark etti ve korkuyla izleri takip etti. Dışarı çıktığında eşinin cansız bedenine rastladı. Dehşete kapıldı. Çatıda dikilen bebek ansızın oradan uzaklaştı. Baba çaresizce haykırırken bebek onun üzerine atladı ve elindeki neşteri tekrar savurmaya başladı. Baba yaşadığı büyük acıya rağmen önceden hazırladığı zehri çıkarıp çocuğunun boynuna enjekte etti. Bebeğin acı dolu çığlığı havada yankılandı. Sonunda baba evin her yanına benzin dökerek ateşe verdi ve yapıyı alevlerin insafına bıraktı. Eğer bu mezar gerçekten ölüleri hayata döndürebiliyor olsaydı sen yine de geri dönmeyi ister miydin?